Merhaba arkadaşlar. Geçen günlerde açıklamıştık. Çok önemli. Çünkü okulda ilk gün öğrencilerimize verilecek bazı şeyler var. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyeyim hemen sizlere. Öğrencilerimize arkadaşlar okulun ilk günü ders kitabı verilecek. Bunu biliyoruz. Yani ders kitabı her zaman veriliyor. Okulun ilk günü masada oluyor. Ama artı olarak bir şey daha verilecek. O da test kitapları arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz test kitapları artık çok pahalı. Yani bir test kitabı en az 100 TL. Düzgün bir kaynağın test kitabı en az 100 TL. O yüzden durum böyleyken öğrencilerimize de yardımcı kaynak veriyor Milli Eğitim Bakanlığı. Geçen sene vermişti. Bu sene de verecek arkadaşlar. Okula gittiğinizde masanızın üzerinde ders kitaplarının yanında bir de test kitabı, yani kaynak kitapları olacak. Şimdi ilk günü olmayan arkadaşlarımız olacaktır. Yani hocam benim ilk günü okulda yoktu test kitabım veya ilk haftası hiç bana test kitabı verilmedi diyen arkadaşlarımız olacaktır. Çünkü geçen sene de oldu. Milli Eğitim Bakanlığı muhtemelen yetişemedi. Ama ikinci hafta filan kesinlikle ama kesinlikle test kitapları sizlere veriliyor arkadaşlar. Yani ne olursa olsun test kitapları sizlere verilmiş oluyor ve bu şekilde açıkçası sizler çok da böyle test almaktan kurtuluyorsunuz. Özellikle 12. sınıf ve 8. sınıf öğrencileri veya 11. sınıfların da işine bayağı bir yarar. Bu öğrencilerimizin işine bayağı bir yarayacak arkadaşlar test kitapları bunlar. Çünkü öğrenciler para vermiyor. Direkt en azından bu kaynakların, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynakları çok önemli. Soru tipleri çünkü genellikle sınavlarda o tarz oluyor. O yüzden bence çözün. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.